Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine çok farklı bir şey yapıyoruz. Türkiye'de çok merak ettiğimde hiç yapma fırsatı bulamadığım bir işe bugün başlıyorum. Bu da arıcılık. Peki ne yapacağız? Benim arkadaşımın evindeydi. 4 kovan arımız var bizim. Onları böyle şehir ortamından alıp esas yazı geçirecekleri bir ormana götüreceğiz. Yerini belirledik zaten. İşte şimdi arıları alıp oraya gideceğiz. Norveç'te arıcılık çok enteresan. Yine öyle arıyı alıp, kovanı alıp hemen arıcılığa başlayamıyorsunuz. Ona izin vermiyorlar. Kursuna gitmek zorundasınız. Sertifika almak zorundasınız. Çünkü orada da bir risk var sonuçta. Hani arıların saldırısına uğrayıp size bir şey olabilir veya çoluğunuza çocuğunuza bir şey olabilir. Bu yüzden hani tecrübeli olmanızı istiyorlar. Öyle hemen ben arılarımı aldım, tamam yerleştirdim ormana, işte arıcılık yapacağım, öyle bir şey yok. Biz başladık zaten kurs almaya. Bir de benim şansıma Santiago, işte benim arkadaşım zaten kursu veren kişi, sağ olsun o konuda bana yardımcı oluyor. Yani hep onunla beraber gidiyorum. Yoksa hani ben kendi başıma kesinlikle arılarla uğraşamam şu an. Sertifikamı almadıktan sonra. O hep yanımda olduğu için öyle bir özel bir izin aldı kendisi. İşimizi çözdü sağ olsun. Bugün onu yapacağız. Şimdi Santiago'nun evine gidiyoruz. Ondan sonra arıları alıp ormana. Yeri çok güzel. Böyle bir gölün kenarında bir açık alan. Şimdilik bu kadar. Birazdan tekrar görüşürüz. Ha. Şunu da şöyle takmamız gerekiyormuş. Şöyle ters.
Hmm.
Enseyi kapatıyormuş böyle.
Hmm.
Çünkü enseden de dalabiliyorlar.
Ya.
Evet. <laughs> Ay'a gitmeye hazırım. <laughs> Evet. Evet, hazırım.
Du er klar.
Arılara hücum etmeye hazırım.
Merhaba arkadaşlar. Dün arılarımızı getirmiştik bu bölgeye ama getirdiğimizde bayağı hava kararmıştı. O yüzden biz tekrar geldik buraya, hem arılarımızı bir görelim diye. Hatta dün değildi sanki, 2 gün önce ya, karıştırıyorum günleri. Hem çocukları burada göle getirdim. Çok yakında hemen şurada bir göl var. Hem de arılarımızı bir ziyaret edelim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye bir görelim dedik. Onların yanına doğru gidiyorum şimdi. Arkadaşlar onları görmeden önce size bir şey göstereceğim. Burada arılar yazın iki vardiya çalışıyorlar. Hani bir o yazın ilk günlerinde normal bildiğimiz çiçekler, farklı farklı tür çiçekler var burada. İşte gördüğünüz gibi. For example. Görüyorsunuz. Değişik değişik sarı kantaron var. İşte ne bileyim, böyle ismini çok bilmediğim. Gördüğünüz gibi ilk aylarda şu da kantaron, sarı kantaron, Türkiye'de de çok var. Şunlar. İlk aylarda bu bildiğimiz normal çiçeklerle çiçek balı yapıyorlar. Fakat burada yani Norveç'te hava şartlarından dolayı, hava şartları hakikaten çok keskin böyle. Güneş ışınları böyle çok dik geliyor, çok yakın bir de yani kuzey, neredeyse kuzey kutbuna böyle komşu burası. Güneş ışınları çok sert burada. Mesela burada cilt kanseri olan bir sürü insan var, biliyor musunuz? Bu yüzden özellikle. Güneş ışınları biraz zararlı burada. Çok fazla kalamazsınız yani, öyle ışığa maruz kalamazsınız. Kalmamalısınız daha doğrusu. Daha sonra arkadaşlar, daha sonra şimdi göstereceğim bitki. Bakın. Linge diyorlar burada. Linge. Şöyle çıkayım biraz. Bakın şu.
Görüyor musunuz? Ben Türkiye'de çok görüyordum bu bitkiden ama ismini gerçekten hatırlayamıyorum şu an. Görüyor musunuz? Bakın minik minik açmaya başlamışlar. İşte linye balı diye özel bir bal yapıyorlar. Mesela bu normal çiçek mevsimi bittikten sonra esas yazın ortasından sonra bakın şunları açmışlar böyle. Minik minik çiçekleri var ama çok güzel. Bu bal bakın yukarıda bol miktarda var. Arkadaşlar geçen böyle bir yerde misafirlikteydik. Bal ikram ettiler bize. Çiçek balı ikram ettiler. Aynen bizim oradaki bala benziyor. Yani bir farkı yok bizim baldan. Ama sonra bir de üstüne linye balı ikram ettiler. Aa, öyle bir sert ki. Bir de böyle bal şekerlenmiş gibi kristalize olmuş. Böyle sarı bir rengi vardı. Norveçliler o daha sert. Tadı da böyle gerçekten çok farklı. Yani emin olun normalde yeseniz onu bir ara gösterebilirim size. Şu an bizim evde yok ama yeseniz dersiniz ki yani bu bal değil. Böyle bir tatlı yapmışlar ama böyle hani reçel gibi, pekmez gibi neyse farklı bir şey. Sarı renkli böyle. O işte linye balı arkadaşlar. Norveçlilerin özellikle tercih ettiği bal. Ve burada bazıları yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Bu benim çok hoşuma gidiyor tabii. Çalışsınlar. Bunlar bize bal yapacaklar. Kışın İnşallah bir aksilik çıkmazsa bunların balını yiyeceğiz arkadaşlar. Çok da yaklaşmak istemiyorum. Şimdi onları gösteriyorum size. Bakın. Çalışın, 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 çalışın. Çalışın. Çok güzel. İyi gördüm onları maşallah. Yani akşam 2 gün önce sanırım akşam bıraktığımızda bayağı böyle bir soğuktu hava. Dedim ki bu hayvancıklar burada üşümezler mi diye düşünürken iyi gördüm onları. Çok iyi gördüm. Gayet yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama bir hareket var orada. Müthiş bir hareket var. Evet, inşallah bu hareketin sonucu bereket olacak. Evet, güzel. Çok yaklaşmıyorum. Normalde elbisesiz yaklaşmam da uygun değil zaten. Arkadaşlar daha önce de bahsettim. Burada öyle kafanıza göre hiçbir şey yapamıyorsunuz aslına bakarsanız. Her şeyin bir eğitimi var. Eğitimini alacaksınız. Sonra sertifikanızı alacaksınız. Ondan sonra artık o konuyla alakalı size bütün kapılar açılıyor. İstediğiniz gibi at koşturabilirsiniz o manada. Ama dediğim gibi Santiago sağ olsun bu konularda çok uzman. Şimdi ben hemen bakın yürüyerek geldim burada. Çünkü dedik ya arılar için 3 önemli şey olduğunu söylüyor Santiago. Bir kere yol üzeri bir yer olacak. 2 çiçek olacak ortamda. 3 su olacak. İşte o suyun yanına geldik şu an biz. Hem birazcık eğleneceğiz burada. Bakalım, bilmiyorum ya, biraz şöyle ayağımı soktum biraz önce, hiç sevmedim. Bize şöyle ılık olacak. Hamam gibi deniz olacak bize. Biz ona alıştık Türkiye'de maalesef. Şimdi bakacağız. Şurası da benim arıcıklarımın su içeceği göl. Evet.
Şeyler için, Norveç için bu nilüferler şeydir, klasiktir yani bu her yerde görebilirsiniz bu nilüferleri. Çok klasiktir. Hatta artık geçmeye başlamış şeyleri. Evet, karşıda gördüğünüz gibi bir hitta var. Hitta, meşhur hitta. Yani yazlık diyelim. Bizim yazlığımızın adı burada hitta. Şöyle gölün ortasına bir tane rampa yapmışlar, bir şeyler yapmışlar. Evet, karşılar epey bir nilüfer dolu. Bizim ufaklık faaliyete başlamış burada. Alo. Orada bırak.
Ja.
Ay. Evet. Herhalde bu gölün suyu bizim arılara yeter bu sene, bu yaz. Ama çok şey çalışıyorlar, yani light çalışıyorlar. Yani Haziran başında başlayıp Temmuz sonunda bu iş bitiyor. Yani arıların işi. Çünkü hava şartları inanılmaz değişiyor. Yani Ağustos'tan sonra resmen hani bizim Türkiye'ye göre burada kış başlıyor diyebiliriz. Burada onu kış saymıyorlar. Sonbaharı da çok seviyorlar. Çok sıcak olduğunu söylüyorlar ama bizim için değil, kesinlikle değil. Arılar için de değil. Çünkü çiçekler de çekiliyor piyasadan. Çiçek olmadığı zaman zaten hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. Evet. Arı videomuzun sonuna geldik gibi. Bununla alakalı başka paylaşacak bir şey aklıma gelirse mutlaka paylaşırım sizinle. Şimdilik bay bay.